Peki, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Uygur kardeşlerimiz, Uygur Türk soydaşlarımızla ilgili zaten desteğimizi hiç esirgemedik. Bugüne kadar hep bu konunun takipçisi olduk. Periyodik bir şekilde buraya geliyoruz, kendilerini ziyaret ediyoruz. Bazen onlar bize geliyorlar, dertlerini, sıkıntılarını anlatıyorlar. Bugün de burada aslında en önemli konu olan onların sesini duyurabilmek, seslerini daha fazla çıkartmalarına imkan sağlamak, seslerinin bütün dünya tarafından, en azından Türk kamuoyu tarafından duyulmasını sağlamak için buradayız. Ana sebebimiz bu. Bundan daha önemli bir konu olamaz. Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde hiçbir yabancı misyonun, hiçbir büyükelçinin, hiçbir konsolosun kendi ülkesini burada temsil etmek için bulunan hiç kimsenin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan hiç kimseyi tehdit etme, küstahça parmak sallama hakkı yoktur. Bu bizim genel başkanımıza karşı yapıldı. Bunu protesto ediyoruz. Aynı açıklamada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı için benzer ifadeler de kullanıldı. Bunu da biz tepkiyle karşılıyoruz. Hangi siyasi parti liderine karşı bu açıklama yapılırsa yapılsın, bunu da asla kabul etmeyiz. Herkes haddini bilecek.